Sinamekinin yaprağının çayını içtiğinizde her türlü kabızlığa karşı etkilidir. Dünyada kabızlığa karşı en etkili bitkilerden birisi. Neuperlach Kliniğinde Almanya'da altı yüz doksan yedi kolon kanseri, makat fistülü, hemoroid, varis gibi rahatsızlıklar olan hasta üzerinde araştırma yapılmış. Kanser yapıcı olmadığını, aksine bağırsakları çalıştırdığını belgelenmiştir. Melor Kliniğinde altı yüz seksen beş hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Yapılan çalışmalarda kanser yapıcı değil, aksine kabızlığı önlediği için kansere karşı faydalı olduğu belgelenmiş. Kanser Enstitüsü toplam yedi yüz altmış, yedi yüz altmış dört bin üç yüz kırk üç Japon Nasyonal Kanser Enstitüsü tarafından Profesör Doktor G M Tun E E Kale vesaire vesaire ortak bir çalışma yapmışlar İngilizlerle beraber. Bu çalışma sonucunda kansere sebep olmadığını, kabızlığı önlediğini, kanserin sebebinin yanlış beslenme nedeniyle kabızlığın kanseri zamanla tetiklediğini, aşırı yanlış beslenme, hızlı yemek yeme vesaire çeşit çeşit sebepler, alkol, sigaranın tetiklediği belgelenmiştir. Sinamekinin kabızlığı önlediği için kanser tedavisinde etkili olduğu belgelenmiştir. yedi yüz altmış dört bin üç yüz kırk üç kişi Japon Nasyonal Kanser Enstitüsü tarafından yapılan çalışma. Yani bazıları illa kansere sebep olabilir diye sinamekiye bir yafta vurmaya çalışıyorlar. Öyle bir şey yok. Ben bu araştırma sırasında Peygamber Efendimizin bir hadisine rast geldim. Peygamber Efendimiz diyor ki, sizlere sinameki, tereyağı, bal ve kimyon tavsiye ederim. Çünkü bunlar ölümden başka birçok hastalığa şifadır diyor. Tavsiye ediyor. Tavsiye ediyorsa mutlaka faydası var, zararı yoktur. İlim adamları falan yerde klinik araştırması, falan yerde klinik araştırması yanıltabilirler. İşlerine gelmediği zaman ilim adamı kılığındaki kişiler diyelim daha doğrusu. Ama Allah'ın Resulü ne diyorsa odur. Klinik araştırmalar da zaten yedi yüz altmış dört bin üç yüz kırk üç klinik araştırmasıyla Japonya'da yapılan, başka ülkelerin de ortak çalışmasıyla bu kanserin sebebinin kabızlık, alkol, sigara, yanlış beslenme olduğu, en çok da kabızlığın tetiklediği belgelenmiştir. Oysa bunu sinameki ne yapıyor? Kabızlığı önlüyor.